İlkeTv ekranlarından yeniden merhaba. Ben Yadigar Anlı. Haber zamanıyla bir kez daha karşınızdayız. Kritik bir kalp rahatsızlığı geçiren ve 15 Nisan'dan beri de tedavi altında olan SIRRI SÜREYYA Önder'in sağlık durumuna ilişkin son durumu hemen paylaşarak başlayalım değerli izleyenler. Doktoru Profesör Doktor Ertan Sağbaş açıklamalarda bulundu. Bir mucizenin peşine düştük gidiyoruz. Kurtulma ihtimali zayıf da olsa umudumuz var dedi.
Efendim öncelikle hepinizi selamlıyorum.
Geçirdiği kalp rahatsızlığı nedeniyle hastaneye kaldırılan ve 15 Nisan'dan beri tedavisi devam eden DEM Parti Milletvekili ve İmralı Heyeti üyesi SIRRI SÜREYYA Önder'in doktoru Profesör Doktor Ertan Sağbaş, Mezopotamya Ajansı'na konuştu. Önder'in geçirdiği rahatsızlığı ve tedavi sürecini anlatan Sağbaş, şu hale gelmesi büyük mucize dedi. Sağbaş özetle şunları söyledi.
Geniş spektrumda enfeksiyon çıkmasın diye antibiyotik veriyoruz. En çok korktuğumuz şeylerden biri de enfeksiyondur. Kan dolaşımı iyi sağlansın diye kan sulandırıcı ilaçlar veriyoruz. Yani böyle çok ayaklı, çok parametreli bir tedavi. Birçok arkadaşımız bu tedaviye katılıyor ve üstleniyor. Bir takım çalışması şeklinde götürüyoruz. Şu an uyutucu hiçbir ilaç almıyor. Günlerdir uyutucu hiçbir şey almıyor ama uyanmıyor. Bunun sebebi ne? Ödem. İnşallah ödemdir. Oksijensiz de kalmış olabilir. Anoksik beyin diyoruz. Bu resüsitasyon sırasında o da olabilir. Şu an beyindeki hadise net budur diyemiyoruz. Daha doğrusu nörologlar diyemiyor. Aslında şanslı. Çünkü şu hale gelmesi büyük mucizedir. Biz de bir mucizenin peşine düştük gidiyoruz. Bu mucizeyi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Çok dengeli olmamız lazım. Umudumuz devam ediyor. Kurtulma ihtimali zayıf da olsa umudumuz var.
DBP Eş Genel Başkanı Keskin Bayındır ve DEM Partili milletvekillerinin de aralarında olduğu bir heyet Kuzey ve Doğu Suriye'ye geçti. Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanı Keskin Bayındır'la Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi milletvekilleri Saliha Aydeniz, Gülcan Kaçmaz'la Mehmet Kamaç'tan oluşan heyet, Irak Federe Kürdistan'ın Peşhabur sınır kapısı üzerinden Kuzey ve Doğu Suriye'ye geçti. DEM Parti'den yapılan açıklamada heyetin bölgede çeşitli temaslarda bulunup Kürt Ulusal Konferansı'na katılacağı duyuruldu. Avrupa'nın önde gelen düşünürlerinden Michel Löwy, Türkiye'de başlatılan barış sürecine ilişkin İlkeTV'ye konuştu. Dünyada toplumsal hareketleri de değerlendiren Löwy, çözümün ekososyalizmde olduğunu söyledi.
Avrupa'nın önde gelen düşünürlerinden Fransız sosyolog ve Marksist filozof Michael Löwy, Türkiye'de devam eden barış sürecini İlke TV'ye değerlendirdi. Löwy, Abdullah Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısının ve hükümetin attığı adımların umut verici olduğunu söyledi.
I can only say my opinion and shared by many people who are leftists, progressive, Democrats, socialists, communists, etc.
Birçok solcu, ilerici demokrat, sosyalist ve komünistin de paylaştığı gibi benim de fikrime göre bu süreç nihayet barışın hakim olacağına, Türk ile Kürt halklarının barış içinde bir arada yaşayabileceğine, Türkiye'de gerçek bir demokrasi olacağına, Kürtlerin ulusal kimlik haklarının tanınacağına ve başta Abdullah Öcalan ve Selahattin Demirtaş gibi siyasi mahkumların serbest kalacağına dair büyük umut veriyor.
We see this process as very positive, as a great hope that finally will be peace and that the Turkish and the Kurdish people will be able to live together peacefully, and that there will be a true democracy in Turkey, and that the rights, the
Siyasi mahkumların özgürlüğüne kavuşması barış sürecinde önemli bir adım olur. Umarım bu Türkiye'nin gerçekten demokratikleşmesine vesile olur. Küresel gelişmelere ilişkin değerlendirmelerde de bulunan Löwy, günümüzde sınıf hareketlerinin dünyanın her yerinde bastırıldığını ifade etti. Löwy, yeni mücadele yollarının bulunması için kafa yorulması gerektiğini dile getirdi.
states, really existing states, represent either in France, Turkey, or elsewhere in Europe, represent the interests of the ruling class.
Var olan tüm devletler, Türkiye'de, Fransa'da veya Avrupa'nın başka herhangi bir yerinde olsun yönetici sınıfın çıkarlarını temsil eder.
Yeah?
Dolayısıyla gençliğin, işçinin ve kadınların spontane hareketine karşıdır.
And so they are opposed to the spontaneous movements of the youth, of the workers, of the women.
Bu Avrupa'da olsun, Latin Amerika'da olsun, ABD'de olsun aynıdır. Hareketin radikal, ütopik, sosyalist bir alternatif kurmak için devlet politikasının ötesine nasıl geçebileceğine kafa yormamız gerekir.
Yeah? So this is a situation which exists in Europe, in Latin America, in the United
Tarihte önemli bir yer tutan ve dünyaya yayılan 1968 hareketiyle günümüzdeki toplumsal hareketleri de kıyaslayan Löwy, benzerliklerle farklılıkları analiz etti.
In both events is the extraordinary mobilization of the young people, the youth, the students, the high school people.
Her iki dönemde de ortak olan genç kitlelerin mobilizasyonudur. Gençler, öğrenciler, liseliler. Gençlik her değişim sürecinin, toplumsal ve demokratik değişimin öncüsüdür.
The youth, again, as always, is the vanguard of any process of change, social change, democratic change, etc.
Bu ortak olan. Ancak 68 hareketinde güçlü devrimci fikirler vardı. Sosyalizm, komünizm, anarşizm, troçkizm.
So this is common, yeah?
Devrimci fikirler, toplumsal kurtuluş fikirleri ve ütopyalar revaçtaydı.
Now, in the 68, there was very strong in the movement revolutionary ideas, socialism, communism, anarchism, Trotskyism.
Belki bunlar Türkiye'de de olur, bilmiyorum. Hareketin nasıl geliştiğine bağlı olarak göreceğiz. Belki bu sosyal değişim ve dönüşüm fikirleri burada da filizlenir.
Yeah?
Ama tarihin tekerrür etmediğini biliyoruz.
Revolutionary ideas were very much utopian dreams of social emancipation, yes?
Her tarihi süreç yenidir, farklıdır ve kendi ütopyasıyla hedeflerini yaratır.
And perhaps this will
Löwy son olarak küresel çapta daha demokratik bir yaşam için ekososyalizme işaret ederek kadınların bu yeni yoldaki rolüne değindi.
in something which we call eco-socialism, a new form of socialism that is ecological.
Ekososyalizm diye tabir edilen bir sisteme inanıyorum. Ekolojik olan yeni bir sosyalizm şekli.
And we also believe that the main force promoting this new eco-socialist future are women, yeah?
Bu ekososyalist geleceği geliştirme yolunun kadınlardan geçtiğine inanıyoruz. Bu nedenle dünyanın her yerinde toplumsal ve ekolojik hareketin öncülüğünde kadınları görüyoruz.
This is why we see the women on the vanguard of the social and ecological movement everywhere in the world, yeah?
Bu yeni durum, kadın hareketinin yeni liderlik, yeni güç ve yeni ütopik potansiyeli günümüzde çok önemlidir.
So that's a new situation.
Kütahya'nın Simav ilçesinde saat 07.23'te 4.5 büyüklüğünde ve saat 07.29'da 3.9 büyüklüğünde iki deprem meydana geldi. AFAD'dan yapılan açıklamada depremlerin yerin 8,81 ve 11,61 kilometre derinlikte oluştuğu belirtildi. Açıklamada Kütahya ilimizin Simav ilçesinde saat 07.23'te meydana gelen 4.5 büyüklüğündeki deprem sonrası an itibarıyla olumsuz bir durum bulunmamaktadır. Saha tarama çalışmaları devam etmektedir. Etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi sunarız denildi. Kütahya Valisi Musa Işın da X hesabından yaptığı açıklamada İlimiz Simav ilçesinde saat 7.23'te 4.5 büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiştir. Biz müteessir edecek herhangi bir olay meydana gelmemiştir. Hemşerilerimiz sadece bizim yapacağımız açıklamalara itibar etsinler. Çok geçmiş olsun ifadelerini kullandı. Valilik ayrıca Simav ilçe merkezi ile Pazarlar ilçesi ve bağlı köylerde eğitim öğretime bir gün ara verildiğini duyurdu. 6 Şubat depremlerinden bu yana mecliste depremle ilgili 539 soru önergesi verildi. Bunların sadece 25'i zamanında cevaplandı. Meclise sunulan 42 yasa teklifi ise reddedildi.
İstanbul'daki 6,2'lik deprem, Türkiye'deki deprem tartışmalarını yeniden gündeme taşıdı. 6 Şubat 2023'ten bu yana muhalefet partileri depremlere ilişkin 539 ayrı soru önergesi verdi. Ancak yalnızca 25'i zamanında cevaplanırken 314'ü süresi geçtikten sonra yanıt aldı. Sözcü'de yer alan habere göre mecliste muhalefet partileri 42 yasa teklifinde bulundu. Ancak bu teklifler reddedildi. Mecliste görüşülemedi. Ayrıca 82 ayrı meclis araştırma önergesi de kabul edilmedi. Muhalefet partilerinin sunduğu teklifler arasında Afet Bakanlığı'nın kurulması, deprem kuşağındaki belediyelerin bütçelerinin artırılması ve deprem dairesi başkanlıklarının kurulması gibi öneriler vardı.
Nisan ayı içerisinde yaşanan zirai don felaketinden etkilenen kentlerden biri olan Ağrı'da bu kez Murat Nehri'nin taşması sonucu tarım arazilerini su bastı. Zarar gören tarım arazileri havadan drone'la görüntülendi.
Önce zirai don, şimdi ise su baskını. Tarımsal üretimde yaşanan kayıplar sürüyor. Türkiye genelinde Nisan ayında etkili olan soğuk hava ve kar yağışının etkisiyle yaşanan zirai don, tarımsal üretimde ciddi hasara yol açtı. Zirai don felaketinin yaralarının sarılmaya çalışıldığı kentlerden biri olan Ağrı'da tarım arazilerini bu kez su bastı. Hafta boyunca havanın yağışlı geçtiği kent sağanak etkisi altında. Yağış nedeniyle Doğu Anadolu bölgesinin en önemli akarsularından biri olan Murat Nehri'nin debisi yükseldi. Nehrin taşmasıyla Taşlıçay ilçesiyle il merkezi arasındaki köylerdeki tarım arazilerini su bastı. Taşkında su altında kalan araziler havadan drone'la da görüntülendi. Görüntüler yaşanan zararı gözler önüne serdi.
Mardin'de Tarım Mahsulleri Ofisi'nin lisanslı depolarda tuttuğu 40 bin tona yakın hububatın çalındığı ortaya çıktı. Hububatı çaldı ve 1 milyar lira değerinde vurgun yaptığı tespit edilen 18 kişi gözaltına alındı. Şüphelilerin 700 milyon lira değerindeki taşınır ve taşınmaz mallarına tedbir konuldu.
Tarım Mahsulleri Ofisi'nin çiftçilerden satın alarak Tarım Ürünleri Lisanslı Depoculuk Kanunu kapsamında kurulan özel depolarda tuttuğu 40 bin tona yakın buğday ve mısır depolardan çalınıp satıldı. Olay Mardin'de yaşandı. İhbar üzerine Mardin Cumhuriyet Başsavcılığınca soruşturma başlatıldı. Ticaret Bakanlığı yetkililerince depolarda yapılan incelemelerde 40 bin tona yakın hububatın olmadığı tespit edildi. Çalınıp satılan hububatla 1 milyar Türk lirası değerinde vurgun yapıldığı ortaya çıktı. Çalınan hububatı piyasada satan depo sahibi ve yöneticileri hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Yapılan operasyonda 18 şüpheli gözaltına alındı. Yine depolardan çalınan 3700 ton mısır ile birlikte suçtan elde edildiği değerlendirilen 10 milyon lira değerinde ziynet eşyası ele geçirildi. Jandarmadaki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan 9'u nitelikli zimmet suçundan tutuklandı. Diğer 9 şüpheli ise adli kontrol kararıyla serbest bırakıldı. Tutuklanan şüphelilere ait 700 milyon lira değerindeki taşınır ve taşınmaz mallarına da soruşturma kapsamında tedbir konuldu.
Merkez Bankası anketine göre piyasa katılımcılarının enflasyon beklentisi 1 puan arttı, %25,6 seviyesine çıktı. Hane halkı beklentisi ise Mart ayına göre değişim göstermedi.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasa katılımcıları, reel sektör ve hane halkının 12 ay sonrası için enflasyon beklentilerini açıkladı. Piyasa katılımcılarının enflasyon beklentisi 1 puan artarak %25,6 seviyesine çıktı. İmalat sanayi firmalarının 12 ay sonrası enflasyon beklentisi ise 0,6 puanlık artışla %41,7'ye çıktı. Hane halkı ise beklentilerini sabit tuttu. Hane halkının beklentisi 59,3 seviyesinde kaldı. Gelecek 12 aylık dönemde enflasyonun düşeceğini bekleyen hane halkı oranı ise bir önceki aya göre 4,1 puan azaldı ve %27,2 seviyesine geriledi.
Türkiye'nin nüfusu giderek yaşlanıyor. TÜİK verilerine göre son 5 yılda yaşlı nüfus %20,7 oranında arttı. 2024 itibarıyla 9.112.298 kişiye ulaştı.
Türkiye İstatistik Kurumu 2024 yılı aktif yaşlanma endeksi verilerini açıkladı. Yaşlı nüfus olarak kabul edilen 65 ve daha yukarı yaştaki nüfus 2019 yılında 7.550.727 kişi iken son 5 yılda %20,7 artarak 2024 yılında 9.112.298 kişi oldu. Yaşlı nüfusun toplam nüfus içindeki oranı ise 2019 yılında %9,1 iken 2024 yılında %10,6'ya yükseldi. TÜİK nüfus projeksiyonlarına göre yaşlı nüfus oranının 2030 yılında %13,5, 2040 yılında %17,9, 2060 yılında %27, 2080 yılında %33,4 ve 2100 yılında %33,6 olacağı öngörülüyor. Aktif yaşlanma endeksi, yaşlı bireylerin istihdama katılabilme, topluma katılabilme, bağımsız, sağlıklı ve güvenli yaşayabilme ve aktif yaşlanma için kapasite ve elverişli ortama sahip olabilme seviyelerini gösteriyor. 2024 yılında Türkiye'nin aktif yaşlanma endeksi genel değeri 29,7 olurken Avrupa Birliği ülkeleri ortalaması 36,8 olarak kayıtlara geçti.
Rusya'nın başkenti Moskova yakınlarındaki Balaşiha kentinde yaşanan araç patlamasında Rusya Genelkurmay Başkanlığı Ana Harekat Müdürlüğü Başkan Yardımcısı Korgeneral Yaroslav Moskalik yaşamını yitirdi.
Patlama Moskova'nın doğusundaki Balaşiya'da gerçekleşti. Reuters'ın haberine göre saat 10.40 civarında oldu. Rusya Soruşturma Komitesi yazılı bir açıklama yaptı ve açıklamada patlama sonucunda Rusya Genelkurmay Başkanlığı Ana Harekat Dairesi Başkan Yardımcısı Kor General Yaroslav Moskalik hayatını kaybetmiştir denildi. Saldırı hakkında soruşturma başlatıldığı da duyuruldu. Moskalik 2015 yılında Paris'te Ukrayna ile yapılan kritik görüşmelerde Rusya Genelkurmay Başkanlığı'nı temsil etmişti. Washington yönetimi 1915'te yaşananları Metz Yeghern olarak andı. Beyaz Saray'ın açıklamasında Osmanlı'nın son yıllarında 1,5 milyon Ermeninin ölümlerine yürüdüğü söylendi.
Amerika Birleşik Devletleri 24 Nisan 1915'in 110. yıl dönümüne ilişkin bir açıklama yayımladı. Açıklamada Ermenice büyük felaket anlamına gelen Medz Yeghern ifadesi kullanıldı. Bugün Medz Yeghern'i anıyoruz ve 20. yüzyılın en kötü felaketlerinden birinde acı çeken o harika ruhların anılarını onurlandırıyoruz. 1915'te başlayarak 1,5 milyon Ermeni Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarında sürgüne gönderildi ve ölümlere yürüdü. Bu anma gününde Amerika'daki ve dünya genelindeki büyük Ermeni topluluğuna kaybedilen birçok can için yas tutarak tekrar katılıyoruz. O dönem çok sayıda Ermeninin ABD'ye sığındığı ifade edilen açıklamada onların ABD toplumuna sanat ve iş alanında çok şey katmış olmalarının ABD için büyük bir şans olduğu vurgulandı.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Time dergisine verdiği röportajda dünyada gündem olan açıklamalar yaptı. Kırım'ın Rusya'da kalacağını söyleyen Trump, Ukrayna'nın NATO üyeliği gerçekçi değil dedi. Trump'ın ABD Anayasası'nın 3 dönem başkanlığı yasaklamasına rağmen bir dönem daha başkanlık yapacağım ifadeleri de tartışma yarattı.
ABD Başkanı Donald Trump, Time dergisine bir röportaj verdi. Trump'ın Rusya-Ukrayna savaşına dair söyledikleri dünyada gündem oldu. Trump, Kırım'ın Rusya'ya ait kalacağını ve bu durumun Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski tarafından da kabul edildiğini savundu. Trump, bir anlaşmaya çok yakınız diyerek Ukrayna ile Rusya arasında bir barış anlaşması sağlanabileceğini de ifade etti. Ukrayna'nın NATO üyeliğini ise gerçekçi görmediğini söyleyen Trump, bu konuşmalar savaşın çıkmasına neden oldu dedi.
Executive order instituting reciprocal tariffs on countries throughout the world.
Trump'ın bir diğer gündemi de gümrük vergileriydi. Trump, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in kendisini aradığını, bir anlaşma için Pekin'le etkin müzakere yürütüldüğünü söyledi.
Reciprocal, that means first was China, 67%. That's tariff fraud to the USA, including currency manipulation and trade barriers.
3 ya da 4 hafta içinde bir anlaşmanın açıklanmasının beklendiğini belirten Trump, kendilerini rahatlatacak bir rakam var ama bizden 1 trilyon dolar kazanmalarına izin verilemez dedi.
So 67%, I think you can, for the most part, see it. Those with good eyes, with bad eyes. We didn't want to bring, it's very windy out here.
ABD Anayasası'nın yasağına rağmen 3. dönem başkanlık hakkında Trump bir dönem daha başkanlık yapacağım dedi. Röportajı yapan muhabirin anayasanın iki dönem sınırını hatırlatmasının ardından insanlar benden tekrar başkanlık yapmamı istiyor ama ben bu konuda düşünmüyorum diye konuştu.
On countries throughout the world. Reciprocal, that means they do it to us and we do it to them. Very simple. Can't get any simpler than that.
Trump, iyi bir iş çıkardığım söyleniyor, halk da böyle düşünüyor dedi.
This is one of the most important days, in my opinion, in
Hindistan'ın Jammu Keşmir bölgesinde 26 turistin silahlı saldırı sonucu öldürülmesinin ardından Hindistan'la Pakistan arasında gerilim tırmanıyor. Hindistan saldırganların Pakistan'dan geldiğini savunurken Pakistan ise olayla ilgilerinin olmadığını ifade ediyor.
Hindistan'ın idaresi altındaki Jammu Keşmir bölgesinde 26 turistin silahlı saldırıda ölmesinin ardından Hindistan ile Pakistan arasında gerilim had safhaya ulaştı. Kimliği belirsiz silahlı kişiler salı günü popüler turistik bir bölge olan Pahalgam'da bir turist kafilesine ateş açmıştı. Saldırının ardından Hindistan Başbakanı Narendra Modi güvenlik toplantısı düzenleyip silahlı kişilerin Pakistan'dan geldiğini ifade etmişti.
2.5 crore से अधिक घरों में।
Hindistan ardından Indus Suları Anlaşması'nı askıya almış, Yeni Delhi'de görevli Pakistanlı müsteşarların bir hafta içinde ülkeyi terk etmelerini istedi ve Pakistan vatandaşlarına yönelik vize hizmetlerinin askıya alındığını, daha önce verilen tüm vizelerin iptal edildiğini duyurdu. İndus Suları Antlaşması, Hindistan ile Pakistan arasında 1960 yılında imzalanmış olan ve Indus Nehri havzasındaki su kaynaklarının kullanımını düzenleyen uluslararası bir anlaşma. Anlaşma Pakistan'ın su tedariği için oldukça önemli. Pakistan, Hindistan'ın suçlamalarını reddederek Hindistan'ın İslamabad'daki diplomatik personel sayısına sınırlama getirdi, Indus Suları Anlaşması'nın dışına çıkılarak nehirlere yapılacak müdahaleleri savaş nedeni sayacağını ilan etti ve Hindistan ile her türlü ticareti askıya alıp hava sahasını kapattı. Pakistan hükümeti ayrıca Hindistan vatandaşlarına verilen tüm vizelerin askıya alındığını duyurdu. El Cezire'ye konuşan Pakistan Savunma Bakanı Havaja Muhammed Asıf, Keşmir'de düzenlenen saldırının sahte bayrak operasyonu olduğundan şüphelendiklerini belirtti.
Saldırının dikkatlice organize edilmiş olduğunu savunan Asıf, bunun bir sahte bayrak operasyonu olduğundan kuvvetli şekilde şüpheleniyoruz ifadesini kullandı. Tarihte ilk kez 16. yüzyılda kullanılan sahte bayrak terimi bir ülkenin başka bir ülkeye saldırmak için yasal gerekçe üretmek amacıyla çeşitli hileler uygulayarak düzenlediği siyasi ve askeri eylemler olarak tanımlanıyor. Hint yetkililerin Pakistan'ın saldırıyla bağlantılı olduğu iddiasını şiddetle reddeden Asıf, ülkesinin Keşmir'deki silahlı gruplarla herhangi bir bağlantısının bulunmadığını vurguladı.
Döndük Türkiye'ye. 67 yaşındaki Rahmi Karademir geçirdiği ameliyatın ardından Türkçe konuşmayı unuttu. Yıllar önce Danimarka'da yaşamış olan Karademir yalnızca uzun zamandır konuşmadığı Danca ile iletişim kurabiliyor.
Værelse og så
Konya'da beynine pıhtı atan 67 yaşındaki Rahmi Karademir, geçirdiği operasyonun ardından herkesi şaşkına çevirdi. Beynindeki pıhtının temizlenmesinin ardından Karademir Danca konuşmaya başladı.
Det hjælper mig, min hjælper mig.
Danimarka'da 20 yıl yaşadıktan sonra 10 yıl önce Konya'ya yerleşen Rahmi Karademir, Türkçeyi anlamasına rağmen konuşamıyor. Yıllardır konuşmadığı Danca şu an iletişim kurabildiği tek dil.
Lakin 10 sene önce babam buraya yerleşmek için emekli oldu, geldi. Danimarkaca hiç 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 konuşma yok. Sadece Danimarka'dan gelen küçük çocuklarla bir iki kelime atardı araya, onlarla iletişime geçebilmek için.
Operasyonu yapan Profesör Doktor Gökhan Özdemir, durumun nadir de olsa karşılaşılabilen bir tablo olduğunu söyledi.
Birden fazla dil bilen insanlarda bu dil bölgesinde bir damar tıkanıklığı veya beyin kanaması olduğu zaman hastaların bazen bir ve iki dili konuşabildiği, diğer dilleri unutabildiğini görebiliyoruz. Fakat şu avantajı oluyor, en azından bir dil bile konuşabilmesi, daha sonradan diğer dillerin düzelebilmesi için bizim için bir avantaj oluyor.
Özdemir, hastanın ilerleyen süreçte Türkçeyi tekrar konuşmasını beklediklerini, dilin yeniden kazanılmasının mümkün olduğunu belirtti.
Jeg kan ikke sige ikke så meget. Nogle gange jeg har det godt.
Türk Hava Yolları Euro Lig'de playoff ikinci maçları başladı.
Türk Hava Yolları Euroleague'de playoff ikinci maçları Perşembe akşamı oynanan karşılaşmalarla başladı. Kendi sahasında Paris Basket'i 89'a 72 mağlup eden Fenerbahçe Beko seride durumu 2-0'a getirdi. Fenerbahçe'de Tarık Biberovic 20 sayıyla maçın en skorer ismi olurken Nigel Hayes Davis 16 sayı kaydetti. Akşamın diğer maçında ise Anadolu Efes, eski koçu Ergin Ataman'ın çalıştırdığı son şampiyon Panathinaikos'u 79'a 76 yenerek seride durumu 1-1'e getirdi ve iç saha avantajını ele geçirdi. Bir ara 15 sayı geri düşen ve son çeyreğe 10 sayı geride giren Anadolu Efes, son periyotta 29 sayı üretti ve eşleşmede eşitliği sağladı. Efes'te Shane Larkin 20 sayıyla maçın en skorer oyuncusu oldu. Anadolu Efes ile Panathinaikos arasındaki eşleşmede 3. ve 4. maçlar çarşamba ve cuma günleri İstanbul'da oynanacak. Fenerbahçe ise salı günü Paris Basket'i mağlup etmesi halinde Final Four'a yükselen ilk takım olacak. Bugün ise saat 20'de Monaco Barcelona, saat 21.30'da ise Olympiakos Real Madrid maçları oynanacak. Eşleşmede ev sahibi takımların 1-0'lık üstünlüğü bulunuyor.
26 Mayıs'ta düzenlenecek Amerikan Müzik Ödülleri'nin adaylıkları açıklandı.
Bu sene 51.si düzenlenecek Amerikan Müzik Ödülleri'nin adayları belli oldu. Super Bowl'daki performansıyla ses getiren Kendrick Lamar, 10 adaylıkla zirveye oturdu. Lamar'ı 8 adaylıkla Post Malone takip etti. Billie Eilish, Chappell Roan ve Shaboozey ise 7 adaylığın sahibi oldu. Pop müziğin güçlü kadın sesleri Ariana Grande, Billie Eilish, Sabrina Carpenter, Chappell Roan ve Taylor Swift, yılın sanatçısı ödülü için yarışan sanatçılar arasında.
This album is a re-recorded.
Yılın albümü ödülünün adaylıklarında Cowboy Carter ile Beyoncé, Brat albümüyle Charli XCX, Short and Sweet ile Sabrina Carpenter, GNX ile Kendrick Lamar öne çıkan adaylardan. Yılın şarkısı kategorisinin adaylıklarında ise Benson Boone'dan Beautiful Things, Chappell Roan'dan Good Luck Babe, Sabrina Carpenter'dan Espresso gibi şarkılar dikkat çekiyor. Kategorinin bir diğer önemli adayı ise Lady Gaga ve Bruno Mars işbirliği olan Die With a Smile. 51. Amerikan Müzik Ödülleri'ni ünlü şarkıcı ve oyuncu Jennifer Lopez sunacak. Tören 26 Mayıs'ta Las Vegas'ta düzenlenecek.
The best things come in threes.
Jennifer Lopez hosts the American Music Awards.
Şimdilik veda edelim değerli izleyenler. Saatleriniz 19'u gösterdiğinde daha fazla gelişmeyle biz tekrar burada olacağız. Bekleriz.